Slot Oyunları Stark kanalına hepiniz hoş geldiniz. yirmi bin liralık kasayla Buffalo King Megaways oynuyoruz bugün. Hadi bakalım başlayalım. Güzel bir kazanç olsun. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her gün yeni yeni oyunlar, yeni yeni videolarla sizlerle beraberim. Evet. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bugün nasıl oynasak şu yirmi bin lirayı katlasak? Soru bu. İnce ince bir arttırmaya başlayalım. Sonra kalın kalın düşürürüz ya da daha da arttırırız bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi Telegram kanalına da hepinizi bekliyorum. Muhabbet, sohbet, eğlence harika bir Telegram kanalımız var. Her gün oyunları oynayıp sizlere taktiklerle, bonuslarla, hediyelerle geliyorum. Sizleri de Telegram kanalında görmek isterim. Bana yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Bonus, bonus dört taneydi değil mi? Bir taneyi zor buluyoruz. Buffalo King bir, iki. Hadi bakalım. bir. Şuradan dördü yakaladık mı? Keyfimiz yerine gelir. Hoppa. Düşüksün be. O kadar şey tutturduk. dört yüz yirmi lira. Wild Gun'dı. üç tane miydi bunun bonusu? dörttü ya. Yanlış hatırlamıyorsam dört taneydi. Bugün, bugün vurguna geldim abi. Birkaç gündür kötü gidiyoruz. Yani iki gündür kayıp yaşadık. Ama bugün bunların hepsinin acısını çıkartmaya geldim. Şöyle biraz da turbolayalım bakalım. Hop. Her yerden Q düşer. Bu sefer düşmeyeceği tuttum. Turbo, turbo, turbo. Abarttık. Azıcık. Azıcık da abartılı oynayalım ya. Kazanacaksak da şöyle kallavi. Kayda değer bir şey kazanalım değil mi? Hop. Ulan be, yüz yetmiş beşe aldık. Allah Allah.
Bak sen. Aralarda hep bir tane boş bırakıyor. Hadi. Lan oğlum ya. yüz yetmiş beşteydik ya. İnce bir heyecan yarattırdı bu sefer. Hadi artık, hadi artık vurgun, hadi gitti. İki tane gelmez abi, nereye gidiyor? Demin üçte bir böyle ince bir şeyler oldu be. Bir heyecan yarattı ortalıkta. Oy, oy, oy. Heyecan yok abi. Pragmatic Play'in standartlarından bence başladığımız yere geri döndürdü. beş bin. Sonra başladığımız yere geri döndürdü. Şu an abi ya çıkartır, ya bizi çıkartır ya da bundan sonrası düşüş olur bence. Göreceğiz. Göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bugün çıkartacak. Ama yani. Birebir beş binlik beş bin çıkartması da. Aa, şöyle şeyler. Uzun zamandır böyle ilerlemeli görmediydim. İşte şimdi mutlu oldum. Bak iki bine geldik. Geçiyoruz. bin lira kârdayız. Yetmez. yirmi bin risk edeceğim. bin lira alacağım abi. Yok ya kaybederim ya kazanırım bundan sonrasını. Alacağız alacağız. Bugün buraya vurguna geldim. An itibariyle aha da tam başladığım yerdeyim. yüz on iki iyidir abi. Abartmamak lazım. Temin kazandık diye. Geldi. Oğlum bilerek mi yapıyorsun ya? Bilerek mi yapıyorsun ya? Bilerek yapıyorum tabii. Vaşak seni. Seni vaşak seni.
Dın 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 dın. Başladık gene. Dın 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 dın. Sonra tekrar dın dın dın. Nasıl bir ütüş. Oy. yüz on ikiyi sevdim ya. yüz on iki diğerlerine göre daha iyi atıyor bence. Ama birazdan değiştireceğim. Nereden vuracağımız hiç belli olmaz. Dönt. Ya şöyle be. Ha şöyle be. Bir de nice'ımız var. bin sekiz yüzde başladık oyuna. on yedi free spin. Ha şöyle be. Hadi çarpanın bol olsun kardeş. Hop free spin. Ver baba. Tamam da. Para da ver be. Oh. Oh. Sensational vurduk galiba. Bu sefer vurduk galiba. Bakalım devamı. Daha on yedi spinimiz var. Hadi ama hadi ama. Boşlama. Lan. on düş bari. Yapma be. Gel buna. Shit. Sana bir çarpan şuna. Hadi oğlum hadi oğlum. Çarpanlar lazım bize. Devam, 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 devam. İşte böyle devam. Devam oğlum, durma. Harikasın, durma. Devam.
Kasayı katladık. Sensational dedim ama size. Acısını çıkartacağım dedim size. Oh oh oh. Bu sırada arkadaşlar bildiğim, güvendiğim, inandığım ve sürekli olarak oynadığım siteleri de yorumlarda paylaştım. Telegram'a da bekliyorum hepinizi. Daha dokuz spinimiz var. Devam devam. Lan yeme spinleri, yeme yeme yeme. Oh. Ayda. Kula kazancı elli dört. Geç. Hadi babacım bir tane daha patlat be. Gider ayak. Ya yapma, yapma şunu, yapma. Ve güzel iki çarpan. Gel daha. Tertemiz bir otuz bin aldık. otuz bin beş yüz tertemiz. Abi kasayı ikiye katladık. Üstüne de çıktık. Size söylemiştim bunun acısını çıkartacağım diye. İşte bu. İşte bu. Buradan çekime yol alacağım. Arkadaşlar dediğim gibi Telegram kanalına hepinizi bekliyorum. Bunu kırk sekiz binde bırakırım ben. Hiç zorlamanın anlamı yok. Gayet tertemiz güzel bir para kazandık. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.